Büyük bir servet ve zamanın ötesinde bir çalışmayla yer altında bir şehir inşa edilir. Güney Amerika'ya giden doksan sekiz bilim adamı Venezuela'nın güneyindeki ormanlarda sönmüş bir volkanik kraterin altında inşa etmişlerdir bu şehri. Çok büyük paralarla finanse edilen bu yeraltı şehrinde Marconi'nin güneş enerjisi, kozmik enerji ve anti-gravity projeleri üzerinde çalışmalar yapıldı. Dünya milletlerinden ayrı ve gizli çalışarak serbest enerji motorları ve jiroskopik antigraviteye sahip disk şeklinde bir uçak geliştiren bu topluluk kendini insanlığın iyiliğine ve barışa adamıştı. Onlar tüm insanlığın enerji şirketleri, çok uluslu bankalar ve askeri endüstriyel kompleksin kontrolü altında olduğunu biliyorlar ve bu yüzden kendilerini geri kalan bütün insanlardan soyutluyorlardı. Marconi, Tesla ile aynı esrarengiz kişiliğe sahipti. Yatı Elektra'da anti-gravity deneyleri yapıyordu. Marconi'nin yatı adeta yüzer bir laboratuvar gibiydi ve yatından uzaya sinyaller gönderildiği de bilinmektedir. Marconi, bin dokuz yüz otuz altı Haziran'ında İtalyan faşist direktörü Benito Mussolini'ye savunma amacıyla kullanılabilecek bir dalga silahının nasıl çalıştığını göstermişti. bin dokuz yüz otuz altılarda bu cihaza ölüm ışını denilmekteydi. Marconi'nin takipçilerine göre bin dokuz yüz otuz yedi yılında yatını Güney Amerika'ya götüren Marconi herkese öldüğü haberini yaymıştı. Uçan daireler imal eden yer altındaki Güney Amerika şehirleri birçok kişiye belki fantezi ürünü olarak gelebilir ama gerçek olduğu da düşünülebilir. Bazı yazarların iddiasına göre Nikola Tesla da bin dokuz yüz otuz altılarda bir uçan daireye binerek Marconi'nin yer altındaki gizli şehrine gitmişti. Tesla ve Marconi gibi iki dehanın birlikte neler başarmış olabileceğini kim tahmin edebilir? Onlar anti-gravity teknolojisinde Almanlardan on yıl, Amerikalılardan yirmi yıl ileridelerdi. Acaba onlar bin dokuz yüz kırkların başında disk şeklindeki uzay gemileri zaman makinesi olarak kullanılmış ve geleceğe gitmiş olabilirler mi? Belki de geçmişe dönmüşlerdir.
Zaman yolculuğu deneyleri, teleportasyon gibi fantastik olayların Tesla, Marconi ve onların yasaklanmış ve gizlenen buluşlarıyla ilgisi olabilir mi? Tesla teknolojisine göre Genovese, yer altındaki şehrin çok geniş mali kaynaklara dayanarak inşa edildiğini söylemekte ve dünyadaki bütün araştırma tesislerinden daha üstün olduğunu iddia etmekteydi. bin dokuz yüz kırk altı yılında şehir güçlü bir kozmik enerji kolektörü kullanmaktaydı. Genovese'nin diğer bir iddiası da ürettikleri uçan daire ile Ay'a ve Mars'a yolculuk yaptığı şeklindedir. Ona göre bu araçla Ay'a yolculuk birkaç saatte, Mars'a ise birkaç gün sürüyordu. Genovese Mars'ın üzerinde görülen piramitlerden hiç bahsetmemişti. Büyük bir ihtimalle onların Cydonia bölgesinde kumlarla kaplı piramitlerin altında bir Mars üssü kurmuş olabileceği düşünülüyor. Güney Amerika'da özellikle Ant Dağları'nın doğusunda, dağların yamaçlarındaki ormanlarda, Bolivya, Venezuela gibi pek çok yerde sık sık U F O'lar görüldüğü rapor edilmektedir. Bu görünen U F O'ların Tesla ve Marconi'nin araçları olması mümkün olabilir mi? Marconi ile birlikte birçok bilim adamının da Güney Amerika'ya gittiği söylenmektedir. bin dokuz yüz otuz yedide esrarengiz İtalyan fizikçisi ve simyacısı Fulcanelli, Avrupa fizikçilerini atomik silahların tehlikelerine karşı uyarıyor ve birkaç yıl sonra tamamen ortadan kayboluyordu. Güney Amerika'da Marconi'nin gizli grubuna katıldığı söylenmektedir. Bazı kaynakların açıklamalarına göre Hitler'in son taburundan Alman askerleri denizaltıları ile İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde Antarktika ve Güney Amerika'ya kaçmışlardı. Almanların Güney Amerika'nın ıssız bölgelerinde yüksek teknolojiye sahip şehirler kurmuş olması da düşünülebilir. Belki de bazı U F O araştırmacıları ve eski istihbarat ajanları bize uzaylıları anlatırken Tesla, Marconi ve arkadaşları Mars'taki uzay üssünde bizi izliyor ve bekliyor olabilirler mi? Secret of Holy Lands, Hitler Ashes gibi kitapların yazarı, Amerikalı Albay Howard Bushner gibi birçok askeri tarihçi, Almanların savaş sırasında Güney Afrika'nın karşısındaki Queen Maryland'da üsler kurduğuna inanmaktadır.
Alman gazeteci Karl Brugger'ın Akakor Kronikleri adlı kitabında belirttiğine göre bir Alman taburu Brezilya ve Peru sınırlarındaki bir yeraltı şehrine sığınmıştı. Meksikalı gazeteci Mario Rojas Avendano, Antların Yeraltı Şehri adlı kitabında Marconi ve gizli şehrin gerçek olduğunu iddia etmektedir. Avendano, Marconi'nin öğrencisi olan Narciso Genovese'nin bu yeraltı şehrinde yıllarca yaşadığından söz etmektedir.